Ben ölüyorum Forrest. Gel buraya, gel şöyle otur.
Neden ölüyorsun anne?
Vaktim doldu. Sıram geldi. Aa, hayır. Sakın korkma bir tanem. Ölüm de hayatın bir parçası. Hepimizin kaderinde olan bir şey. Bunu bilmiyordum ama senin annen olmak da kaderimde vardı. Elimden geleni yaptım.
Çok iyiydin anne.
Ben insanın kaderini kendinin çizdiğine inanırım. Tanrı'nın sana verdiklerini en iyi şekilde değerlendirmelisin.
Benim kaderimde ne var anne?
Onu kendin bulman gerekecek. Hayat bir kutu çikolatadır Forrest. Şansına ne çıkacağı hiç belli olmaz.
Benim anlayabilmem için annem her zaman her şeyi farklı açıklardı.
Seni çok özleyeceğim Forrest.
Annem kanser olmuştu ve bir salı günü öldü. Ona üstünde çiçekler olan yeni bir şapka aldım. Ve bu konuda başka bir şey söylemiyorum.